Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Emre Yılmaz. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Coğrafya Bölümü Yüksek Lisans öğrencisiyim. Lisans dönemimde tanıştığım ArcGIS programını yaklaşık beş senedir düzenli olarak kullanmaktayım. ESRİ firmasının ürünü olan ArcGIS programında kendimi geliştirdim ve talep üzerine edindiğim bilgileri sizlerle paylaşmak için bu kursu açmış bulunmaktayım. Kursumuz toplam otuz iki dersten oluşmakta olup bu otuz iki dersin yirmi dördünü ana konular içermekte, geri kalan sekizini ise ücretsiz veri teminini nereden ve nasıl yapabileceğimizi anlatan dersler içermektedir. Bu kursu satın alan kursiyerler ArcGIS programında kullanılan araçları, sıkça kullanılan araçları, temel analizleri, hesaplamaları, pafta koordinatlandırıp sayısallaştırmayı, özgün bir şekilde çıktı almayı, çıktı ayarlarını ve temel harita yapımlarının yanı sıra temel birçok uygulamaları öğreneceklerdir. Kursumuz temel ve orta seviyeye uygundur. Bunların yanı sıra derslerde kullanılan veriler sizlerle paylaşılacaktır. Ayrıca bana Instagram C B S alt tire harita veya tezharitam et gmail nokta com hesabından ulaşan kursiyerlere ders dışında kullanabilecekleri verileri ücretsiz bir şekilde göndereceğim hediye olarak. Şimdiden kursu satın alan arkadaşlara iyi dersler diliyorum.